Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle en son attığım ya da bilmiyorum tam hangi ne zaman atacağım bu videoyu da size motor tanıtım videosunda göstermiştim şu boruları tanıtacağım diye. Bunlar ne borusu diye. Onları size göstereyim dedim. Şöyle geçelim. Arkadaşlar bunların hepsi sondaj boruları. Sondaj yani su kuyusu boruları. Biz bunları yani biz şu an, bu an bunları daha dün almıştık yani. Siz izlediğinizde çok gün oldu. Belki bunu salmış olacağız ama bunlar içinde çalışan milleri bunlar. Bunlar boruları tabii dışında. Bunlar yeni paso açıldı hepsine bunların. Böyle. Bunlar da yeni miller. Sondajın milleri. Böyle burada kaç tane? 11, 10 tane 11 tane boru olması lazım. Bu suyu basan pompa. Bunlar da o millerin çalıştığı bu bölge lastikli bunların buraları yenile, bunlar hepsi yenile yapıldı. Bunlar yani tamirat edildiğim yani sıfır gibi oldu hepsi. Ama bunlar sıfır zaten. Bunlar sıfır yapıldı. Böyle yani arkadaşlar. Böyle sondajın şeyleri var. Ayar yani bu kastan önce ayarlanınca buraya takılacak bir kasnak böyle. Burada okey bu şeyi şu arkadaki bunu bağlayacağımız yer var. Bunu ters çevirip böyle bunun üstüne yapacağız. Onları bunu izlerseniz ne zaman bilmiyorum. İnşallah ya burada olur. Tahminimce yarın siz bunu izlediğinizde belki bir hafta iki hafta geçmiş olacak ama bu şeylere boruları boruların yani salım videosunu, kuyuya salım videosunu da çekerim atarım size inşallah. Eğer telefon olursa yanımda. O da şey olması lazım. Bu çıkış borusunun böyle çıkışı olup oradan suyun atma bir yeri olması lazım o da. Şu an ne yapıyoruz? Ara çapalımın videosunu attım size şu an. Attım daha doğrusu, izlediniz. Burada Başak var. Başak. Ondan sonra ben çektikten sonra bir gün daha gitti çapaya. Böyle arkasında çok ağırlık var. Başka türlü batmıyor yani. Bizim oralar çok sert. Sadece bir tarla sert. O ızgara çektiğimiz tarla yumuşak. Ford burada. Ford'un tanıtımı çekildiyse bilmiyorum ne zamana gelir ama gelir o da yakında. Belki izlemiş olacaksınız, belki bilmiyorum tam olarak. Ford da burada. Bir şey yapmıyoruz. Burada da 2 tonluk ilaç makinemiz. İlaç videosu gelsin mi isterseniz onu da çekeriz. Onun ilacı attım ben aslında ama size çekmedim yani. Burada Darı'nın ara yarmaları var. Takılacak bunlar makineye. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.